Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
De şöyle bir kardeşime vurmak istedim ve kardeşlerim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bugün yine satırcınızın bir gününün üçüncü bölümündeyiz ve bugün Death Valley Posion Rock slotunda startımızı veriyoruz. Bu bölümde bakalım nerelerde olacağız? Bir önceki bölümde dünyanın mobunu kestik. Yani öğlenden gece on ikilere kadar farm attık biliyorsunuz. Hiç fena sayılmayacak droplar elde ettik. Güzel bir coins, e, totalde baktığımız zaman kazanmış olduk. Şimdi bu bölümde bakalım startımız burada veriliyor. Saatimiz şöyle on üç kırk sekiz, yani öğlen iki bandı yine farma başladık efendim. Mücadelemiz devam ediyor. Kardeşlerim selamun aleyküm. Gelir gelmez iki dakika geçti. Efendim bir tane Rogue Tasset donluk almayı başardık. Tanesi sanırım bir buçuk M, iki M bandı bir değere sahip. E, ilk drop'umuz hızlı geldi. Drop drop'tur diyoruz. Kardeşlerim mücadeleye devam ediyoruz. Kardeşlerim yan slota ziyaretçilerimiz geldi. Ne yapıyoruz? Tabii ki Death Valley'de kan dökmeden durmuyoruz. Şöyle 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 kardeşim sakin ol. Kıpraşma şu bir. Biraderim satırlandı. Şimdi Bloody'de sıra. Ee, beyler bilerek Proten ırkının e, slotlarına geliyoruz ki kardeşim biraz eğlenelim. Şöyle keyfimizi alalım. N P'mizi kasalım. Battle point'imizi kasalım. Bloody biraderim sen de satırlandın. Allah'a emanetsiniz. Mücadelemiz karşı ırkın slotlarında efendim devam ediyor. Beyler selamun aleyküm. Efendim farma başladık, on dakika oldu. Bir de şöyle Warrior Elite Tasset aldık donluk, sağ alt köşeden görebiliyorsunuz. E, totalde aslında şu ikisi dört M çok rahat var. Yani on dakikada dört M kasmak bence fevkaladenin fevki kardeşlerim. E, mücadeleye devam. Kardeşlerim sanırım droplar şu anda şelale. Bir de Shift Shooter aldık. Hemen bir dakika ardından çok hızlı bir şekilde droplar yağıyor. Abime gitti Shift Shooter. Ee, abim yanımda B P ile şu anda. Ee, Shift Shooter'da ortalama sanırım üç buçuk ile dört M arası bir değere sahip beyler. Gelir gelmez yedi sekiz M'i devirdik on dakikada. Gayet güzel. Bir de Necromancer Staff çöp, satıcıya satılır. Sıkıntı yok. Kardeşlerim mücadelemiz devam ediyor.
Kardeşlerim çok ama çok enteresan dakikalar yaşıyoruz. Sağ altı bir daha görelim. Şöyle bakın, okçuya yeni döndüm. Dedim ki şöyle bir slotu çiftleyelim hızlı hızlı. Madem şelale, bir tane daha shift shooter aldık. Daha skill'lerimi sıfırlarken abim kesti geldi. Harika. Bir üç buçuk dört M daha geldi. Ya totalimiz şu anda on on iki M bandına kadar fırladı ortalamamız. Ee, ben okçuya döndüm. Şöyle bobumu takıyorum. Kardeşlerim şimdi seri üretime başlıyoruz. Haydi bakalım. Bizleri neler bekliyor. Kardeşlerim selamun aleyküm. Abi ver tormenti. Bizi gördüler. Onu kestim. Kendime kür aldım. Tamam devam ediyorum. Ona tek atacaklar. At vur. Belalı vurdu, ona tekini verdi. Sol slota da bir tor. Oy maşallah, buralara ne olmuş? O da öldü.
Hemen ileridekilere doğru verdim. İleridekilere. Kıyıda bir tane Priest var.
İleridekilere. Kıyıda bir tane afık. Evet o öldü.
Bana bir sas vurdu. Gördün mü bak. Sana doğru geldi.
Gördüm.
Dönüyor. D B'li tek yiyecek.
O da tek yedi. Kaldı mı başka? İki kişi kaçıyor. Kardeşlerim az önce çok e, gaflet uykusunda bir baskın yedik. Tam okçuya döndüm. Gel abi slota geri gidelim. Tam okçuya döndüm. Tam moba gireceğiz. Selamun aleyküm efendim. Bizi tovna uğurladılar. Assa geri döndüm. Slotu fethetmek için geldik. Çok kalabalıklar. Ee, evet. ileride bir kardeşim daha var. Görüyorum. Görüyorum. Kardeşim Bugatti Veyron. Seni yakalarsam selamun aleyküm.
Zorlu D B.
Abi onu saldım. İnanılmaz koşucu kendisi. Bir tane anomali diye bir kardeşim geliyor. Ben bu kardeşime vuracağım kalkanlı. İstersen bir D B bir malis at da. Gelişine. Gördün mü? Yetişmiyorsa ben kesiyorum kardeşimi. Ya da durmasına durmasına vesile olayım.
Kalkan
O da bana malis atıyor. Çıldırmış. Kardeşim çıldırmış. Savagen falan döndüğü zaman ölecek.
Aldım kürünü. Hemen arkasındakiler.
Öldü. Arkadakiler geldi. Kendime kür aldım. Gel.
Şutları B P'ye aldım bir tur heal'ini.
Al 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 helal bana, ölme.
Hemen Asas'a koş sonra onu kes.
Tamam kestim.
Arkadan Asas D B'li oldu.
Evet, Bugatti kardeşimi de kestik. Tohumuna uğurladık. Ee, biraderlerim sanırım burada kan gövdeyi götürecek. Wolf'umuz bitmiş bu arada. Bakalım biz bir süre en iyisi asas kalalım ki. Ee, bakalım. Çünkü iki versus bilmem kaç atacağız muhtemelen. Karşı taraf kalabalık. Tamam ben ondayım. Sen kendine kür al.
Solundaki Scream'a dönsene.
At ona.
Bir anda tek D B.
At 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 at. Kardeşim satırlandın. Sana bir şey alayım mı?
Ben de M R'yi. Hemen B P bir S.
Tamam ben bir, bir tur çıktım. Kendime kürümü alıp B P'ye dönüyorum. Sıkıntı yok. Kendine kür al. Ya da helal kendine düşme. Tamam onu da kestik. Bugatti'yi sen mi kestin?
Bak geliyor.
Bugatti kardeşim okçu nereye kayboldu? Bir o eksik. Evet, savaşa devam kardeşim. Çatışmaya devam. Farma devam, abilere selam. Mücadeleye devam haydi. Kaydı açtım.
Aldım onu sonra. Sonra kafa at.
Geldim. Abi kürler alındı. Al.
Ben arkandaki asasa vur.
Ver.
Tek at. D B'li. Vur ona tek at.
Tamam. Bana bana help gelir mi? Adamsın. Okçuyu kestim.
Bir daha geldi. Yani. İki gel.
Aslı kestim.
İki D gel.
Okçudayım. Okçuyu da kestim.
Arkandaki B P D B'si düştü.
Spike'ımı harcadım. Bir tur çıktım. Çıkarken bir skill attım. Kardeşim satırlandı. Biraderim selamun aleyküm. Kan ve gözyaşı ve farm hepsi bir arada. Güzel. Devam. Kardeşlerim Posion Rock'ı saldık. Çok kısa durduk, saldık. Şöyle saatimiz şu anda üçe kadar geldi. Yaklaşık on beş dakikadır burayı dönüyoruz. Silahımın R P R'si yarıya kadar gelmiş. Şöyle görebiliriz. Burada mücadelemizi bu sefer beş kişi devam ediyoruz. Dönüş hızımız gayet güzel. Mücadelemiz burada devam edecek. Bakalım bir drop olursa hep birlikte göreceğiz. Kardeşlerim şöyle saatimizi sol üst köşeden görebiliyorsunuz. Saatimiz beşe doğru geliyor. Archedemon'dan henüz sadece bir Magus Earring aldık. Abi sana bir trade atacağım. Onu versene bana, attım.
Ne mi?
Bakalım bu Magic takı yani çok da bir para etmiyor. Şöyle nadir bir küpe kendisi kardeşlerim. Hiç yoktan pot paramızı karşıladı diyebiliriz. Haydi bakalım mücadeleye devam. Evet şöyle bir durum analizi ve durum bilgilendirmesi yapalım. Evet bu ne? Excalibur. Çöp. Şu mobu hemen çekelim. Soldakine çarptı bu arada okumuz yanlışlıkla. Sıkıntı yok. Doldurursunuz. üç tane B P'siniz. Şimdik. Aramıza bir kardeşimiz geldi. Erhan Bey, Ataşlı olan e, biraderim geldi. Kendisini tanıyanlar tanıyorlar. Şimdik. E, efendim bir yaklaşık bir saat kadar bir molamız oldu beyler. Saat en son galiba altı buçuk e, bandında bir takı almıştık. Çöp takı. Onu sizlere göstermiştim. E, bir saatlik molamız oldu. Buraya da geleli bir yaklaşık yirmi yirmi beş dakika muhtemelen olmuştur. Hala buradayız. Saatimiz şu anda sol üst köşeden görüyorsunuz. yedi bandında mücadelemiz devam etmekte efendim. E, yılmadık, yıkılmadık demek istiyorum ama biraz yıldık açıkçası. Hayırlısı diyelim. Bakalım. E, bir drop olduğu takdirde sizlere göstereceğim. Kardeşlerim buradan bir Vixen yedili kardeşim kaçıyordu ama bu kaçış nereye kadar? Bakalım kardeşim nereye kadar kaçabilecek? K S'ye verdik kendisine. Evet. Beyler dün akşam Archdemon farmını bitirdik ve bugün şu anda öğlen saatlerindeyim. Saat öğleden sonra dört olmuş. Diyorum ki bu kadar farm ve bu kadar ıkınma yeter. Şöyle bir P K'ya çıkalım, sağı solu basalım, biraz da battle point kasalım. Şu anda yüz yirmi iki K battle point'imiz var. Ee, biraz da protein farmı yapalım. Kardeşim yani nereye kadar mob keseceğiz? Birazcık adam keselim diyorum ve videomuzun sonuna öylece gidelim diyorum. Haydi bakalım, mücadelemiz devam ediyor.
Kardeşlerim, Posion Rock slotuna şöyle bir selamun aleyküm demek istiyorum. Şu kardeşimle başlayacağım. Bu kardeşim tek yedi, bir tur çıktım. Şu anda aldatıyorum kendisini. Kendisi sandı ki satırcı şu anda öldü. Halbuki farkında değil. Satırcı kardeşim şu anda canını toparladı. Malice kürünü aldı ve kardeşimin altına giremedi. Haydi kaçtım. Kardeşim yeter. Şurada okçular da var. Her an gelebilirler. Ee, bir B P'nin ne kadar tehlikeli olduğunu görebiliyorsunuz kardeşlerim. Ne yapacağız? Bir suikast düzenlemek zorundayız. Biraderim selamun aleyküm. Cheers biraderim. Kendisi galiba beyler slota koşan bir B P ve kendisi kalkanlı. Şimdi sınırları zorlayacağız. Sol tarafta hmm, iki isim gördüm. Ben bu kardeşime şöyle kritikli görünmezliğimizin pasifiyle bir saldırımızı düzenleyelim. Kardeşim bakalım dayanabilecek mi? Hemen silahını taktı. Çıkmayacağım ve kendisini risk alarak kardeşlerim Tovna uğurlamayı başardık. Şimdi satırlandın biraderim diyemiyorum çünkü elimde bugün abimin artı yedi Crisis'ları var beyler. O yüzden satırlandın seansımız şu anlık yok. Evet, suikast moduma yeniden büründüm. Şuradan görünmez bir asas geliyor. Evet, kapışabilir miyiz? Acaba gücümüz yeter mi? Parti davetini reddettim. Bu kardeşim kaçıyordu. Hemen nekrocu kardeşlere dönüyoruz. iki B P ayrı ayrı şekilde kesiyorlar sanıyorum ki. Hmm, bu adam int beyler, bu B P. O zaman kardeşimi Tovna şöyle çok hassas bir vuruşta uğurlamak istiyordum. Son anda eksi öldü. Bu kardeşim de Tovna gidecek mi? Haydi. Haydi biraderim. Haydi Tovna atma, Tovna atma. Malis geldi, ıvır zıvır geldi. Kendisini Tovna uğurladık. Haydi bakalım. Biraderim siz yaldır yaldır nereye kaçıyorsunuz? Hele durun bakayım. Ortalık B P kaynıyor beyler. Bu B P'lerden bizim çekeceğimiz var kardeşim. Hem çok tehlikeliler. Malis de geldi. Çıkmıyorum. Şaka yaptım. Tabii ki çıkıyorum. Adam parçalayacak yoksa bizi. Arkadan heal geldi ona. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben biraz daha kaçacağım. Defansımın dönmesini bekleyeceğim ve kendisine gerekli ilgiyi, alakayı göstermeye çalışacağım. Ela Noria biraderim benim, hele gel. Hele gel, defansım geliyor. Farkı açtım. Şöyle bir tozumu da basayım. Bir tane vurayım yalandan. Evet. Malis gelecek mi? Şu anda onun korkusundayım. Kardeşlerim. Altına defansla girdim. Malis gelirse sıkıntı. Skill'lerimi sektirmeden çevirdim. Biraderimi Tovna uğurladım.
E, hemen buracıkta Z M'e gelen bir Slone var. Slone'cim biraderim, slotları geziyoruz. Her yer kan ve gözyaşı. Ee, kardeşlerim, G B çok pahalı olduğu için slotlar ağzına kadar dolu ve çok tehlikeli. Komando biraderim şuracıkta, burası çok kalabalık. Bizim boyumuzu aşar. Yine altını çizelim. Çarımız full ama full görev takıları ve görev kıyafetlerine sahip. O yüzden yıkık moddayız ve yıkık modda e, olabildiğince eğlenmeye, keyif almaya çalışacağız. Şimdi bizi bir takip eden komando kardeşim var. Komando kardeşimi bir tur toprak etmiştik. Şimdi kendisi asas olarak gelmiş. Oo biraderim, V S'ye geç başlamama rağmen salmayacağım. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Spike'ı döndüğünde kesebilir. Yine de kaçmayacağım. Haydi Spike'ı geldi, Turusu geldi. Bir pot içebilir miyim? İçemedim. Şimdi kardeşlerim bu V S önden başladığı için tabii ki kardeşim de kaldı. Ne yapıyoruz? Komando biraderimin yanına hızlı bir şekilde geliyoruz ve güzel bir V S atıyoruz. Eline sağlık diyoruz. Kardeşlerim, komando biraderimle baş başa kaldık. Şimdi kendisiyle güzel tatlı bir V S atacağız. Defansımın dönmesini bekliyorum. altı saniye beş saniyesi var kardeşim. Çok az bekletiyorum. Şöyle bir lup açayım. Sanırım hazırım ve nazırım. Haydi. Başlayabiliriz. Biraderim komando elinde cleaver var beyler. Kardeşimin eline sağlık. Güzel V S'ydi. Keyifliydi. Yani dadı duzu yerindeydi. Denk gelirsek yine V S atmaya devam edeceğiz. Şimdi kardeşlerim burada üç tane B P var. Bunların arasına girmek ayrı bir dert. Ölmemekse resmen e, evet, şu an Z'den anlamasınlar diye bir uzaklaştım. Şöyle bir tanesine vuruyorum. Bir tanesi öldü. Kardeşim ikincisine birazcık vurdum. Çıkmam lazım, ikisi tek atar. Bir kilimizi aldık. üç B P demek tek atmak demek. D B'leri de var arasında. Kardeşim saldım ama döneceğim. Kardeşlerim döneceğim demiştim. Camper mı relax mı? Relax'ı seçtim. H L gelir mi? Tek yiyebilirim. D B'liyim. Haydi. İşte bu. Beyler. Hot minör hayatımızı kurtardı. Kaldık mı baş başa benim kardeşim. Bir kür daha aldım D B'ye. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş. Hatta risk aldım. Çıkmayacağım. Onu kestim. Bakın şu anda buff'ım bitmiş. Bilmiyorum farkında mısınız? Canım bin üç yüz, sadece Malis var üzerimde. Malis'e kürümü şimdi tekrar alacağım.
Aldım. Kardeşlerim S C'mi bastım. Sıra yeniden diğer biraderimde. Hemen şöyle Wolf'umu da kaldırıyorum. Bir suikast daha izleyeceğiz. Aha Lupu geldi. Aha Malis geldi. Aha da defansımı bastım. Kardeşim geçmiş olsun. Satırlandın. Şimdi yan tarafta da bir grup görüyorum. Ee, yan tarafın Lupu olabilir. Şöyle bir yaklaşacağız, anlayacağız kardeşlerim. O D B geldi var ya, Mage tek atar D B'ye. O kadar söyleyeyim. Malisler, D B'ler yağacak. Şu anda full kaçıyoruz. Evet kardeşim. Çoğaldılar. Az önceki kardeşlerim geldi yeniden. Haydi bakalım. Çok tehlikeli. Beyler. Bir B P ile oynamak Rise Online'da gerçekten çok tehlikeli. Sürekli D B geliyor. Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz bilmiyorum. Şu an D B Malis'teyim. Yakalasa tek atacak. Şöyle biraz farkı açmamız lazım. Şimdi kür alacağım. Bir daha gelecek. Yani bu, bu film bu film bitmez. Aha yanımda bir de Asas var. Yapma yapma yapma. Sakin ol Asas. D B gelmesin sakın. Malis'teyim. O kürü almak zorundayım. yüz binlik kalkanımı taktım. Kürümü aldım. Defansımı bastım. Erwin Asas bana şu an vursa yamultacaktı ama o arayı yakalayamadı. Peki kardeşlerim, biz onu cezalandırır mıyız? Evet, korkutmayı başardık. Bir tur kaçtık. Kalkanımı taktım. Topuk zamanla devam ediyorum. Şu an defansım da yok. Bu arada sıkışacağız. Sıkıntı. Biraz şöyle dönelim. Şimdi Asas'a güzel bir darbe. Defans basmadan deneyeceğim. Şöyle bir, iki. Biraderim iki yedin, Tovna gittin. Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi kaldık baş başa. Çok enteresan bir sahneydi. Bakalım baş başa ne yapabileceğiz bu B P ile. Mana kaçırmasam ve kaçmasam ölmüştü. İşte bu hesaplamaları anlık yapmak çok önemli. Ee, mana dibe indi beyler. Bir Savage vurdum, şurada canı kaldı. Fatalı vursaydım ölmüştü. Sağlık olsun. Kardeşlerim evet, şu anda Proten ırkının arka kapısından bir vatandaş, bir biraderim indi. Bir şey bastı ama ne bastı bilmiyorum. Ben şöyle kendisine gerekli mesajı veriyorum. Tovna uğurluyorum. Hemen arkasından yenisi geldi. Yenisine saldırıya geçtim. Kardeşim kendine hil atıyordu. Bana saldırıyordu. Biraderim Tovna uğurlandınız. Evet, güzel. Devam. Evet, Swift'ini bile basmayan bir warrior biraderim var. Şimdi bastı. Biraderim sen o kadar tatlı duruyorsun ki iki, üç, şöyle dört. Evet.
Benim yıkık kardeşim, evet. Beyler yıkık avına devam ediyoruz. Yani farm atarken bu satırcınızın bir günü nasıl geçiyor şeklinde bu videomuzda bizi çok basıyorlar. Yani hiç af yok. Slotlar yedi yirmi dört maalesef baskın altında ki biz de bunu yapmaya devam ediyoruz. Evet, Bobul halkı. Hele bir sakin olun bakayım kardeşim. Şu kili ben aldım. İleride bir biraderim daha var. Black Russian. Hemen lupumu açıyorum. Evet efendim, son killerimizi toparlıyoruz kardeşlerim. Satırcınızın bir gününün sonuna Savage Town ile geleceğiz. Selamun aleyküm beyler. Biz geldik kardeşim. Şöyle kilimizi aldık. Şu kim? Evet, bir Human Asas. Bir Proten Asas görüyoruz. Şu anda şu kardeşim parti attı. Partiyi kabul ettik beyler. Yavaş yavaş ne yapıyoruz? Savage Town'umuza doğru yolumuzu alıyoruz. Şöyle güzel yıkık bir kardeşimi seçelim. Özene bezene ve Savage Town'unu verelim. Videomuzun sonuna gelelim. Evet, Proten ırkının town'una geldik. Kardeşlerim görünmezliğimizi bastık. Yalandan bir de toz bastık. Hemen içeriye ilerliyorum. Seri bir şekilde bir isim seçmem lazım. Görme beni. Sakın sakın sakın. Sakin olun. Şurada bir Anadolu. Elinde Golden Snake'ler olan bir kardeşim var. Yıkık değil de şöyle bir kardeşime vurmak istedim ve gayet başarılı bir Savage Town bizler için oldu. Kardeşlerim o zaman videomuzun sonuna Death Valley Town'undan şöyle sizlere saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.